Bu kara yazgıdır Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş gibi sensiz de olmak kara yazgıdır kurban. Bilirsen kaç gece kaç gündüz adın sayıklamışam, İçimden atamamışam. Köçelerde yolun gözlemişem, el etmişem, işmar etmişem. Sen gülüp geçmişsen Zilan. Ne zaman büyümüşsen fark etmemişem. Ne zaman ellerin büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş, ne zaman bürünmüşsen kara çarşafa. Bir gözlerin görmüşem, ceylan kimin vurulmuşam. Sen gülmüş, geçmişsen Zilan. Daracık köşelere sığmamış sevdam. Seni Halil Rahman'da sormuşam, Anzılha'da, Urfa kalasında Nemrut köşküne adın kazımışam. Sen gülmüş, geçmişsen Zilan. Şimdi gelin olisen telli duvaklı. Yine gülümsen biye, Karaşar'dan gelen deli oğlan değil misin? Sevdanı içime gömdüm bilesen. Bu kentin kampara taşlarına sır sakladım. Üç kuruşluk başlık parasına değer miydi Zilan? Ama bilirem, bilirem dahlin yoktur bu işte. Töreler böyle demiş, yazgılar böyle çizmiş. Kim karşı gelmiş ki sen ne gelesen, atalar boynumuz kıldan incedir demiş. Batsın töre, bitsin çile. Fidanım oy oy. Her şafak seninle sökerdi Zilan. Sıcak yaz geceleri seninle eserdi. Ben siyah şiirler okurdum, sen biye Urfa türkülerini. Yedi veren gülleri gibi açılırdın baharla. Kara koyun deresinden çiçekler getirirdin. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Fakat anladım zamanla. Seni yitirmek kor gibi yaktı yüreğimi. Acımı anla.
Kar ender yağardı Urfa'ya. Sevdamız yağan kar gibi aktı. Hatırlı mısın bir de tutkumuz yağmurda çömçe gelin oynamaktı. Şimdi sen mi gelin oynasın Zilan? Sevgim bir yanda, töreler diğer yanda. Duydum ki kum olmuş sen. Akarsuda saman çöpü gibi çaresiz ve de köle gibi itaatkar. Sessiz gitsen öyle mi? Kaçıncı asrını yaşamakta Harran'da toprak? Bu kenti terk edeyim Zilan. Anzılka'da kutsal balıklar şahidim olsun ki bu kenti terk edeyim. Yasak mayın tarlalarını, kaçakta kol verenleri, can verenleri terk edeyim. Efsunlu akrepleri, çıyanları, Urfa kalasında kenetlenen efsane şahmaranı, kümbetlerde barınan sahipsiz insanları terk edeyim. Körpecik bedenine uzanan hoyrat elleri itmediğin için, yıllardır söylenen ninniyi yazgı bellediğin için bu kenti terk edeyim. Bu sana son satırlarım Zilan. Biliyem, biliyem unutacaksan beni. Unutmam deme biye. Davullar vuran da unutmalısın. Yoksa, yoksa nasıl yaşayabilir bunca acıyla insan? Hani ağaçları çiçek açardı ya, hani Urfa divanı çalınırdı sıra gecelerinde. İşte ben her çiçek açanda nar ağaçları ve söylenen de Urfa türküleri seni ve gülüşünü hatırlayacağım. Bundan böyle cigaramda dumansın, kaçak tütünden sarılmış, her içime çekişte ağun yakacak beni. Kendini düşünmedin, beni düşünmedin, sevdanı düşünmedin, çocuklarını düşün. Seni tutsak beni esrik eden bu töreler çocuklarını da yakacak bir gün. Bu kara yazgı değildir Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş gibi sensiz olmak da kara yazgı değildir kurban. Bu çağlar boyu insanları kul eden bağnazlıktır ki yıkılacak. Bilisen Zilan, bilisen. Sen görmesen de, ben görmesem de ceylan gözlü çocukların görecek Zilan. Ceylan gözlü çocukların görecek.
Vay.